Çok saygıdeğer pazar esnafı kardeşlerim, pazara alışveriş için gelen vatandaşlarımız. Öncelikle hepinize hayırlı pazarlar diliyorum. Ben belediye başkanınız Doktor Hulusi Şevkan. Değerli kardeşlerim, pazarımız biraz kalabalıklaşmaya başladı. Lütfen alışverişini yapan tüm vatandaşlarımız hızlı şekilde pazar yerini terk etmeleri gerekmektedir. Pazarcı esnafımızın eldivenlerine ve maskelerine dikkat etmelerini özellikle rica ediyoruz. Hiçbir vatandaşımız ürününü kendisi almayacak, satıcı arkadaşımız poşetleyecektir. Diğer yandan parayı alan kişi ayrı, malzemeyi veren kişi ayrı olmasına özellikle dikkat edin. Değerli kardeşlerim, pazar yerimiz saat 6'da kapanacaktır. Bu salgın hastalık ne yazık ki artarak devam etmektedir. Bulaşma özelliği çok yüksek ve hızlı şekilde insandan insana geçmekte ve hepiniz şu anda birer virüs taşıyan olarak düşünülmektesiniz. Onun için bir an önce alışverişinizi yaparak pazar yerini lütfen terk etmeniz lazım. Teşekkür ederim.